Hiç mi acıman yok, hiç mi kuralın yok, hiç mi ayarın yok, hiç mi izanın yok? Giymişsin entari, ne olacak bunun hali? Demeyeceksin çok belli, deli ettin beni deli. Hiç mi acıman yok, hiç mi kuralın yok, hiç mi ayarın yok, hiç mi izanın yok? Yetti be gari, adam olsaydın bari, giymişsin entari, deli ettin beni deli. Delikanlı sandık seni, ödemek şerefim dedin. Adamı satana ne demeli, seninkisi top hali. Delikanlı sandık seni, ödemek şerefim dedin. Adamı satana ne demeli, seninkisi top hali. Yetti be gari, adam olsaydın bari, giymişsin entari, deli ettin beni deli. Yetti be gari, adam olsaydın bari, giymişsin entari, seninkisi top hali. Hiç mi acıman yok, hiç mi kuralın yok, hiç mi ayarın yok, hiç mi izanın yok? Yetti be gari, adam olsaydın bari, giymişsin entari, seninkisi top hali.